Merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Hemen bu haftanın aktüel ürünlerini incelemeye başlayalım. 7 lira 50 kuruşa şöyle mataralardan gelmiş. Bunlar böyle plastik, fazla büyük değil, pipetli. Bir de mavi rengi var. Gördüğünüz gibi. Renkli kaselerden gelmiş. Bunlar da 7 lira 95 kuruş. Şöyle göstereyim. Bir de bunun bir boy büyüğü var. Onu da göstereceğim. 12 lira 50 kuruşa şu düzenleyicilerden gelmiş. Ben bunları çekmecemde deterjan düzenlemek için kullanıyorum. Gayet kullanışlı. Bunlar da bir büyükleri 12 lira 50 kuruş. Şöyle göstereyim. Cips ve mısır kutusu 4 lira 95 kuruş. Bir de mavilisi var. Şurada o da. 6.95'e ahşap ürünler gelmiş. Şöyle bir set var üçlü. Fırçası, oklava ve bir spatula var uzun. Bir de havan şöyle gördüğünüz gibi. Başka da bir şey göremedim. Yalnız şu üçlü setteki spatula çok kullanışlı oluyor fırında. Özellikle böyle uzun olduğu için bir şeyleri çevirirken vesaire pizza yaptığınızda çok kullanışlı oluyor. 8 lira 50 kuruşa şöyle tutacaklardan gelmiş. Bunlar ne kadar koruyor gerçekten bilmiyorum. Kullanan varsa yorumlarda belirtirse çok iyi olur. Hep almak istiyorum ama elim yanar gibi geliyor. Şöyle güzel tatlı renkleri de var. Spatula ve çırpıcı. Bunlar da yine tek fiyat ürünlerden. 6 lira 50 kuruş. Farklı farklı renkleri de var. Burada yine 15.95'e banyo ürünlerinden gelmiş. Şöyle bir kağıt havluluk. Hemen bakalım. Peçetelik gelmiş. Tuvalet kağıtlı. Sanırım hepsi de aynı, bu kadar gelmiş. Başka da yok. Renk kaseler gelmiş 7.95. Böyle çok küçük değiller. Orta boy. Böyle kahvaltıda gevrek falan gayet güzel bir şekilde yenebilir. İçleri farklı renklerde. Yine 7.95'e aynı serinin bardakları gelmiş. Bunların da yine dışı siyah, içleri farklı renklerde. Keramika'nın kupaları. Borcamlar gelmiş. Bunun fiyatı 21 lira 50 kuruş. Şöyle Paşabahçe'nin zaten kaliteleri çok güzel. Bir de bir ufak boyu gelmiş. Onu da şöyle göstereyim. Bunlar da 17.50. Bunun burada gördüğünüz gibi yazıyor. Bu biraz daha ondan büyük. Şöyle. Mermer desenli ürünler 7 lira 50 kuruş. Şöyle ufak boy bir kayık tabak. Bunları set yaptığınızda gerçekten sofralarda çok şık oluyor. Başka var mı? Arkasını göremedim. Sanırım bir de şu. Aynen, iki farklı çeşit gelmiş buraya.
Düzenleyiciler 14.95 15 bölmeliymiş. Bunlar da kullanışlı oluyor. Şöyle göstereyim. Farklı renkleri de var. Hatta böyle kırılmış. Tabii plastik olduğu için kırılabilir. Farklı renkleri de var. Çekmece içi de güzel olur. Şöyle bir süzgeç gelmiş. Hem süzgeç hem kesme tahtası olarak geçiyor. Bunun fiyatını koymamışlar. Aradım bulamadım. Zaten farklı bir yerdeydi bu ama katalogda var. Eksik ürünler çok fazla. Zaten gördüğünüz gibi hınca hınç dolu. Ki bunlar satılacak ki hani yenilerini koymaya yer bile yok gerçekten. O yüzden çoğu ürün artık eksik oluyor maalesef. Videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince olan her şeyi size gösterdim. Hatta iki farklı A101'e gittim videoda anlaşılmasa da. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça